Selamun Aleyküm. Salatu vesselamu ala Resulü Muhammedin seyyidina ve Resulullah Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah Azze ve Celle insanı en mükemmel şekilde yarattı. O vücudu bize emanet etti. Onu muhafaza etmek Allah Azze ve Celle'nin nimetine şükretmektir. Kendine iyi bak derler. İyi bakıyorum diye baba derdi, şaka yapardı. İyi bak demek yani hem e, kendi sıhhatine de bakmak, yediğine, içtiğine, e, nasıl yaşadığına bakmak, iyi bakmaktır. Fazla e, yemekle, fazla içmekle iyi bakılmıyor vücuda. İhtiyacı olan şeyleri vermek lazım. E, nedir? Sıhhatı insanın neye, ne gibi şeyler lazımsa ona dikkat etmek lazım. Yemekle, içmekle e, sıhhat olmuyor. Her şeyin miktarı var, ölçüsü var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, midenin e, üçte biri e, yemek için diyor. Üçte biri su için, üçte biri de hava için olsun. Tıka basa doldurursan öteki ne suya yer kalır, ne havaya yer kalır. O vakit yorulursun. Mide yorulunca bütün vücut yorulur. Çünkü bütün e, mesele oradadır. Pehriz, pehriz değil de idareli ne yediğin, ne içtiğine dikkat etmek e, sana sıhhat verir, fayda verir. Besmeleyle yiyeceksin. E, adabı var yemeğin, içmenin, sofraya oturunca duayla, besmeleyle, birinci tuzla böyle bir az bir şey Parmağını batırıp tuz ağzına koymak, o da sünnettir, hem faydadır. Son e, bittikten sonra da aynı şekilde e, gene o da sıhhattir, faydadır. Yemeklerin faydasını artırır. Hem sünnet yapmış olarak e, bereket olmuş olur. O fayda olur. Hem manevi hem maddi fayda olur. Ondan sonra günü de üçe bölmüş. Sekiz saat istirahat için, sekiz saat çalışmak için, sekiz saat da ibadet etmek için. O da insanın vücudunu kuvvetlendirir, zindeleştirir, sıhhat bulur insan. Yani bu e, emirler Allah Azze ve Celle'nin talimatı nasıl bir alet, makine alınca oradan nasıl kullanacağınızı yazıyorsa, bu da Allah Azze ve Celle bizim vücudumuzu ki o vücut bütün hayat boyu sağlam kalabilir. Bu şekilde davranırsa insan sağlam sıhhatla yaşayabilir. Yok, öteki türlü onu kendi kafana göre yaparsan çok bozulur. Bir şey bozuldu mu tamir etmesi de artık zor olur. Allah muhafaza etsin. Allah bize hayırlı, sıhhatli, imanlı ömürler versin inşallah hepimize. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.